Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben deyim. Bugün bu arkamdaki yer size belki sekiz ay önce tanıdık gelebilir. Bu arkamdaki yerde kazmaların sağlamlık testini yapacağız. Yani kazmalar ne kadar dayanıklı. Bunun türünde bir video sekiz ay önce çekmiştim. Hemen başlayalım. Kanalıma abone olmayı, videoma da like atmayı unutmayınız. Discord'da da bekliyorum. Ve bu arada Twitch'te on Mart'ta yayınlara başlıyoruz. Saat yirmi sıfırda yayınımız var. Twitch linkim de aşağıda açıklamada. Oraya da gelirsiniz, gerçekten güzel olur. Yani Twitch'te ne zaman yayın yapacaksak orada Discord'da haberini vereceğiz. Hemen başlayalım. Hemen survival. Şimdi bu altmış dört şey ne için derseniz ilkten burada otuz, bir dakika şu otomatik zıplamayı kapatıp geliyorum. Tamam. Bu altmış dört tane ne derseniz ilk önce otuz iki sonra altmış dört tane yapacağımız için böyle yaptım. Hemen ilk önce tahta kazmadan başlıyorum. Buraları hızlandıracağım. Bakalım ne kadar kazacak. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, rahat rahat otuz iki tane taşı kırdı. Ve dayanıklılığına nasıl bakıyorduk? Hı, F üç H ile. Yani elli dokuz taneden yirmi yedi tane kalmış. Hemen bunları bırakıyoruz. Ve ikinci kazmamız olan taş kazmaya geçiyoruz. Hemen bu taş kazmanın da ne kadar dayanıklı olduğuna hemen bakıyoruz. Hemen kazmaya başlıyorum. Evet, taş kazmada hızlı bir şekilde kırdı. Yani bu da otuz iki tane kırdı ya. Yani otuz iki tane kırması lazım da zaten. Bu yüz otuz birden doksan dokuz tane kaldı. Şimdi altın kazma. Bir dakika, şunu hemen sabah yapayım. Hı. Hemen başlıyoruz buna da hızlı. Oho, bu zaten bitirdi şimdi. Neyse hadi başlayalım. Oo, otuz iki tane de elendi bu. Hiç altmış dört yapmaya gerek yok buna. Bu elendi. Altın kazma elendi. otuz iki tane de bitti. O yüzden bunu burada kaldırabiliriz. Evet, onu kaldırdıktan sonra demir kazmaya geçiyoruz. Hemen başlayalım. Hadi hemen burayı da hızlandıracağım. Bakalım ne kadar dayanacak. Evet, bu kazmayı da otuz iki tane kırdı. Yani iki yüz elliden iki yüz otuz sekiz kalmış. Yani iki yüz elli dayanıktan iki yüz otuz sekiz kalmış. Şunu şöyle yapalım, şunu şöyle yapalım. Hemen şimdi geldik elmas kazmaya. Elmas kazmaya da başlıyorum. Hemen başlayalım. Evet, bunda da otuz iki tane hızlı bir şekilde kırdı. Ve canı bunun bin beş yüz altmış birden bin beş yüz yirmi dokuz kaldı. Bunun da performansı güzel. Şimdi geldik oyunun en iyi kazmasına. Hemen bununla da başlayalım. Yani bu daha iyi. Yani daha ağır ve daha güzel görünüşlü bir kazma. Hemen başladık yani bununla da. Ve hızlı hızlı çat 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 bitiriyoruz.
Yani bununla da hızlı bir şekilde bitireceğiz zaten. Bunu çok hızlandıramadım. Direkt bitti zaten. Yani bu bin dokuz yüz doksan dokuz iki bin otuz bir. Yani her bir blok bir tane azaltıyormuş. Yani öyle şu blok şöyle dayanıklı, şu blok böyle dayanıklı diye bir olay yok. Şimdi gençler bunların hepsini ben diziyorum ve geliyorum. Evet <laughs> gençler, dizdim de biraz saçma dizdim. Hemen başlayalım bakalım tahta kazma ne kadar kıracak. Hemen başladık. Zaten bu en uğraştıran kazma, bunu hızlan baya baya hızlandıracağım bunu. Hemen başlayalım. Evet oğlum bir saat sürdü lan. Yemin ediyorum bayıldım. Ya bu arada elli dokuz orada da kaldı. Hemen taş kazma, hemen hızlıca başlıyorum. Çok hızlı, hemen. Seri bir başlangıç. Hemen böyle kazalım, ben geliyorum. Gençler altmış dört tane kırdı ve bu kadar canı kaldı. Hemen sabah yapalım tekrar. Hatta altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz tane taş kırdı. Bak diğer ikinin bile şeylerini kırdı. Kalan can altmış iki. Gerçekten çok güzel bir değer bence bu. Ve taş kazmayı da kaldırıyoruz. Geldik demir kazmaya. Demir kazmadan da yani bir şeyler bekliyorum. Ha bu arada sakın demeyin yani bunları niye böyle koydum falan diye. Yani hızlı bir şekilde koyduğum için öyle oldu. Hemen başlayalım. Bu daha hızlı, çok şükür ya Rabbim. Hemen bitirince gelecek. He bu arada gençler, e, bu kazmaların kaçar blok kırdığını ben videodan bakıp, e, ekrana, siyah bir ekrana video sonu, ay video sonu ne? Mesela otuz iki bloktan kaç tane blok kırdım mesela diyelim, on tanesi on tane diye yazacağım. Anladınız siz işte ya. <laughs> Hemen hadi, zaten konuşana kadar <laughs> kırardım ben bunu. Neyse hemen kırıp geliyorum. Yani canavar gibi kırdı zaten, demir kazma kıramazsa yani çüş derim artık. Bu nasıl bir şey der dururum. <laughs> Neyse ama bunu da koyalım. Bu da çok sağlam bir şekilde altmış dört tane kırdı. Geldik elmas kazmaya. Şimdi elmas kazmayı fiu bitireceğiz hemen. Hemen kırayım geleyim ben hızlı bir şekilde. <laughs> Yani elmas kazmada altmış dört tane blok kırdı. Bu arada biraz önce demek istediğim şey otuz ikiden kaç tane blok kırdıysa ve altmış dörtten kaç tane kırdıysa onları yazmaktı. Yani yanlış söyledim. Hemen netherite kazmaya da geçelim. Evet gençler, devam ediyoruz. Hemen burayı da hızlandıracağım. Hızlı bir şekilde kazıp geleyim.
altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört. Gençler bu da tamam. Ee, şimdi bunların şeylerine hepsine bakacağım. Ve, e, bunları ben videoya sonra yazacağım. Kendinize iyi bakın. Bu videoluk da bu kadardı. Kanalıma abone olup videoma da like atmayı unutmayınız. Diyeceğim bu kadardı. Video bu kadardı. Discord'a gelmeyi de unutmayın. Aa, bu arada videonun başında söyledim, şimdi söyleyeceğim. on Mart Pazar akşamı oluyor herhalde. Pazar sanırım. Pazar akşamı saat yirmi çift sıfırda Twitch'te ilk yayınımız olacak. Oraya da beklerim. Twitch adresimde aşağıda açıklamalarda. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz. Bay bay.